Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir canlı yayında daha birlikteyiz. Facebook, YouTube ve İnternet Haber'in YouTube kanalı hep beraber ortak yayındayız. Ve günün e, en önemli manşetini atmak istiyoruz Cem Küçük'le birlikte. Şöyle ki e, artık seçime şunun şurasında kırk iki gün kırk üç gün kaldı. Dengeleri değiştirmek için özellikle Millet İttifakı o kadar büyük uğraşlar veriyor ki ziyaret üstüne ziyaretler. Tabi bu arada yapılan hatalar da yok değil. Şimdi bugün e, Cem Küçük'le konuşacağız. Cem Küçük, hoş geldin.
Hoş bulduk Hadi abi, iyi yayınlar.
Sağ olasın kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, haberler size. Siz nasılsınız? Süleyman nasıl?
Süleyman Allah'a şükürler olsun. Şöyle e, yoğun bakımdan çıktı. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra o her yoğun bakımdan çıkan kişilerin yaşadığı bir süreç varmış. Yani bu halüsinasyon benzeri şeyler e, oluyormuş. E, Süleyman'da şu ara bu oluyor. Ama yavaş yavaş toparlıyor. Dört gün uyumadı mesela. E, sonra uyudu. E, dün uyudu. Bugün e, kalktı. E, sabahleyin bir görüştüm. Sesi biraz az çıkıyor ama
Kilo vermiş diyorlar, öyle mi? Zay- zayıflamış biraz daha.
çok zayıflamış canım. Zaten
Çok zaten çok kilosu yoktu da hani.
zaten önceden de zayıftı biliyorsun. Yani önceden de zayıftı.
Evet.
Ama duanın gücü Cem.
Çok iyi. Arayan soran var mı Hadi abi? Har- Elbette arayan ona yüzde yüz yani duanın gücü, Allah'ın gücü. Arayan soran var mı Hadi abi?
<laughs> Valla Cem şöyle e, yani arayan var tabii, var var. Yani Sayın İçişleri Bakanı aradı, beni aradı. Ya ben dedi Süleyman Bey'in dedi bu kadar e, hastalığının e, ilerlediğini, daha doğrusu bu boyuta yoğun bakıma e, kaldırıldığı yönünde bilmiyordum. Çok geçmiş olsun dedim, dedi. E, teşekkür ettim kendisine, sağ olsun. Sağlık Bakanı sürekli hem arıyor, bilgilendiriyor hem de e, yani daha önceki programlarda söylemiştim. Sağlık Bakanı bu dönemde gerçekten hani bir makama gelmek önemli tabii de ama o makama gelirken insanlığını, adamlığını, vefasını e, unutmaması bizim için çok önemli. Benim için çok önemli. Senin için de aynı şekilde. Sağlık Bakanı e, Fahrettin Koca, Süleyman Özışık'ın Hastalandığı ilk günden itibaren zaten talimat verdi.
Evet.
Derhal e, Medipol Hastanesi'ne kaldırdık e, Süleyman'ı. Orada tedavi görüyor. Önemli doktorlar hem Ankara'da hem de İstanbul'da özel görevlendirdiği doktorlar Süleyman'la ilgileniyor. E, ve sürekli de arıyor. Geçen en son aradığında e, Süleyman yoğun bakımdayken biraz umutsuz konuştu. Dedi ki dua edelim. Ee, yani umutsuzdu. Hakikaten durumu kötüydü Süleyman'ın. Artık şey doktorlar farklı konuşmaya başlamışlardı. Ama e, Cenab-ı Allah yani almasa almıyor derler ya, o dua o gece çok sosyal medyada da bir oda açtılar Süleyman için. E, ciddi manada dualar edildi vesaire. Ertesi gün Süleyman gözünü açtı. Şimdi Allah'a şükür iyiye doğru gidecek.
Allah
Biz umutluyuz.
İnşallah.
İnşallah iyi olacak.
İnşallah daha iyi olur.
Arayanlardan biri de hakkını teslim edelim. Ee, Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu.
O çok iyi. Ben bir şey diyeyim sana abi.
Evet.
Ben Covid oldum iki bin yirmi bir Kasım. Hastanede yatıyorum. Yani vatandaş tabii çok arıyor her zaman olduğu gibi ama siyasilerden tık yok. Beni o zaman ilk arayanlardan biri yatarken Tevfik Göksu'ydu. Hakikaten bak seni de herkese böyle. Ee, Allah ayağına taş, taş değdirmesin onu. Yani hiçbir beklentisiz çok böyle arıyor, hal hatır soruyor, şey yapıyor. O yüzden kendisine teşekkür ederim.
Ya şöyle, Tevfik Göksu aslında çok böyle aradığında şoklarda aradı. Dedik ya abi ben dedi Süleyman'ın hastalandığını şimdi öğrendim dedi. Yani bir buçuk ay geçmiş ya.
Evet. Deprem oldu ya.
Ya şimdi bunlar deprem bölgesinde vesaire gittiler, oralarda sosyal medya falan takip etmiyorlar. Eyvallah dedim başkan sağ ol dedi ya dedi Allah aşkına dedi. Böyle eyvallah çekme, hakkını helal et dedi. Bizim bir hukukumuz var dedi. Benim bunu görmemem dedi bir haktır. Hakkını, hakkını helal et. Ama kaçta arıyor biliyor musun? Sahurda, seher vaktinde. Ben şimdi dedi buraya oturuyorum.
Evet.
Sen hakkını helal et. Ben de oturacağım Süleyman kardeşime dua edeceğim. Sonra bir gün sonra tekrar aradı. Abi nasıl oldu dedi. Anlattım süreci. Abi ben dedi ziyarete gideceğim dedi. Uygun mu? Bir iki gün sonra başkan dedim. Bir dün mesela yine aradı. Nasıl oldu abi, haber var mı? Yani e, siyasetçi olabilirsin. Yani menfaatin bittiği yerde arkanı dönme hakkına sahipsin elbet ama ya işin bir de bir vefası, dostluğu var dediğimiz o. Yani e, adam arkasını dönüyor sanki artık bir daha hiçbir... Ya sen olmayacaksın kardeşim. Cem Küçük olacak.
Cem Küçük gazeteci olarak hancı, sen yolcusun. Bak seçim var. İki gün sonra kim kala kim öle. Yani şu önümüzdeki seçimlerde şu...
Öyle öyle.
Abi ben zaten e, Cem işsiz kaldım yirmi sekiz Şubat sürecinde. O zaman Cavit Bey'le çok samimiydim. Cavit Çağlar'la. Yani daha doğrusu Demirel'in iktidarıyla orada ya aradım ben.
Evet.
E, dedim ki ya bir iş.
Ne dedi?
<laughs> Sıfır sıfır.
Ama bak her şeyde her şeyde bir hayır oluyor ya, işte o doksan dokuz iki bin sonrası sen de internet haberi kurdun. Tam internetin yaygınlaşmaya yeni yeni başladığı dönemde öncü oldun yani.
Tabii. Tabii onun için
Ben seni tanımıyordum ama iki bin dört beşte mesela yayıncılık yaparken haberleri internet haberden takip ediyorduk biz.
eyvallah. Ya ama işte söylediğim şey şu. Bu bu dönemde böyle arkasını dönen zannediyor ki o olmasa biz yaşayamayacağız. Yok baba, öyle bir şey yok. Kendinde öyle bir şey arama <laughs> yani. Sen olsan da biz yaşarız, olmasan da biz yaşarız. Sana hiçbir ihtiyacımız yok.
Öyle öyle.
Sen bir siyasetçisin. Bugün varsın, yarın yoksun.
Aynen.
Ya bilmiyorum, haksız mıyım?
Öyle öyle. Şöyle siyasiler tabii bizi e, biraz ü- üzülüyoruz, hani kırılıyoruz diyoruz. E, ama Tevfik Göksu gibi iyi olanlar var. O açıdan da Allah razı olsun. E, dediğin gibi yani kader, nasip her şeyin en iyisini gösteriyor, hayat gösteriyor. Bir yol kapanıyor gibi oluyor sana bana ama aslında geniş ve büyük bir yol açılıyor. Bazıları da o an büyük bir e, rüyanın içinde böyle her bolluğun içinde gibi görüyor kendini ama birkaç ay, yıl veya birkaç yıl sonra onlar da kalmıyor. Allah herkesin gönlüne göre versin yani öyle diyelim.
Amin amin.
Süleyman da tekrar geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Ee, yani senin, e, bizim Yücel'in e, bu konudaki hassasiyetini, duygularını ben çok iyi biliyorum. Ee, Yücel geçen gün.
İnşallah Türkiye Gazetesi'nde de yazarlığa başlayacak. Öyle umudum o yönde yani. Hayalim de o yönde.
Vallahi Yücel geçen aradı abi dedi, böyle böyle. Nasıl dedi Süleyman abi? O dedi bir, bir, bir ayağa kalksın dedi, artık dedi devam et, seçim geliyor dedi, yazmaya başlaması lazım. Allah hayırlısını nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.
Şimdi